Put your loving hand out, baby. I'm begging.
Merhaba arkadaşlar, The Blue Gaming'in ilk videosuna hoş geldiniz. Pixel Gun'la başlıyoruz.
İşte arkadaşlar, silahlarımızı gösterelim. Ben yanlışlıkla bu silahı aldım. Çok kötü bir silah. Hem pahalı hem de çok iğrenç ateş ediyor. Oyunun en iyi silahını göstereceğim ben size. Herkes bu diyor. Ama bence en iyi silah, pardon, burada değil. Şurada olması lazım. Oyunun en iyi silah bu olması lazım. Galiba bunun sınırsız mermisi var.
Hayır, kapasitesi çok az.
Evet. Sınırsız mermisi var galiba. Ve duvarların arasından geçebiliyor. Hem de ucuz. Şimdi arkadaşlar ben ilk Survivor'ı göstereceğim size.
Başlayalım. Öncelikle Survival'den.
Bilmeyenler için. İşte böyle zombilerle savaşıyorsunuz.
Bizim size bir taktiğimiz var. Öncelikle
Tüm zombileri toplayın. Ondan sonra hepsini öldürmeye başlayın.
Evet, o daha kolay bir yöntem.
Size Survivor için en tavsiye edeceğim şey ya bu silah ya elektrik silah ya da ya bu silah ya bu silah ya bu ya da bu. En iyileri onlar. Çünkü bunlar daha kolay öldürüyor bakın. Hızlıca öldürüyor herkesi.
Bir de birden fazla birimi öldürüyor.
Evet, çok iyi bunlar. Tabi isteyenler beğeni de beğenebilir. İsteyenler yorum yapabilir. Çok iyi bunları oynayanlar çok iyi şey yapabilir. Çok iyi olanlar bizimle oynayabilir. Beraber oynarız. Şimdi arkadaşlar ben sadece öylesine oynuyorum. Normalde hiç canım gitmez.
Yani göstermek ama.
Yani göstermek amaçlı.
Evet, gördüğünüz gibi zaten yukarıda
En fazla 45 zombi oluyor. Buradan 1 lira çıkıyor. 10.000 skorunuz 11 olunca, 10.000 olunca 10.000 10.000 artınca birer lira veriyor. Şimdi ben çıkacağım.
30.000 olunca 3000 veriyor.
3.
23 veriyor.
Şimdi ben oyundan çıkacağım. Yerden silahlar da çıkıyor tabii bunda. Ben şimdi çıkacağım. Bir dahaki videomuzda zaten hile de öğreteceğim. Şimdi Team Battle oynayıp kapatacağız oyunu. Videoyu. Şimdi arkadaşlar Team Battle'da nasıl oynandığını söyleyeyim. Bir mavi ya da kırmızı takım oluyorsunuz. Ondan sonra mavi ile kırmızı takım en çok adam öldüren kişi takım kazanıyor. Tabii yüklenmesinin çok uzun sürmüyor da bizim internet yavaş.
Biz durduk ve devam ettiriyoruz. Sizi bekletmek istemedik. Bayağı bir uzun sürdü internetten dolayı.
Şimdi arkadaşlar bu map'te oynayacağız.
Biz sizi tekrar bekletmeyelim. Bir durduralım. Evet, tekrar uzun sürdü maalesef.
Evet. Tabii en çok puanı olan yere girin. Şimdi oyun bayağı eğlenceli.
Çakallık. Bu arada The Blue Gaming'de bir sürü kişi vardı. Yani
Birazdan FIFA'da çekeceğiz zaten.
benim arkadaşlarım oynuyor, ben oynuyorum. Ama videoları yükleyen benim işte. Belki başka kanallarda da izlemişsinizdir. Tek bir kişinin kanalına yüklenir o videolar. Öyle bir kanal yani. Arkadan ateş ediyorlar.
Söyleyeyim, görüntü kalitesi iyi olmayabilir. Çünkü yani bayağı kötü çıkıyor.
Pek de kötü değil aslında da. Yani 1080p paylaşacağız sonuçta.
Şimdi size hile de öğreteceğiz. Para kazanmanın en hızlı yolu Survivor.
Belki içeriden sesler geliyordur. Şimdi FIFA oynuyorlar onlar.
Birazdan onları da çekeceğiz.
Evet. Ne kadar bağırdıklarını belki duyabiliyorsunuzdur. Ben Arda, yanımdaki Rutkay, diğerleri Batın, Baran. Onlar da işte bağıranlar Batın ve Baran. <laughs> Biz ise böyle oyunlar oynuyoruz. Onlar futbol manyağı. Ne kadar kaldı? Vallahi
Team Battle'da süre yok.
evet.
Onu söyleyeyim.
Ha, evet bir
En fazla 40 adam öldürebiliyorsun oyunda ama biz şu an 20'lik yere girdik.
yani 20 tane adam öldürürsek bitecek.
Yani tabii tek biz değil. Takımımız 20 tane öldürürse.
Evet. Ben genelde tek kişilik deathmatch'e giriyorum. O daha eğlenceli.
Şimdi size başka videolar da çektireceğiz.
Ha, bu arada bilmeyenler için söylüyorum. Beyaz işaret ölmenin işareti. Ölünce ruh halinde uçuyorsun. O yüzden beyaz işaret çıkıyor.
Bir de bazı maplerde Pixel Gun'ın çok saçma bir şeyi var. Mesela girdiniz kayıklı dünyaya. Orada eğer suya düşerseniz ölüyorsunuz.
Aynen. Yüzme bilmiyorsunuz.
Bir de şu kötü silahı göstersene.
Evet, şu silah asla tavsiye etmem. Tekrar söylüyorum.
Yani boşuna para vermiş olursunuz.
Aynen 120 lira ve çok kötü bir silah.
Bir ateşini göster.
Birazdan göstereceğim, bekle.
Yani nişan almak çok zor. Kaç oldu? 12.
Bakın şimdi bunun nasıl ateş edeceğini göstereceğim. Adam bulalım.
Bulmuş zaten bir tane adam.
Bu adam öldürür zaten onu. Bakın işte. Böyle çok kötü ateş ediyor. Hem de çok pahalı bir silah.
Ve biz de öldük.
Yani para kazananlar için söylüyorum. Para az kazananlar için çok pahalı. Ya benim için ucuz.
Yani boşuna aldı.
Olsun, yine de boşa para gitmesin. Çöpe para attık işte.
Onun gibi bir şey. Boşuna mermisini harcadı.
Lan.
Gördüğünüz gibi ateş etmiyor.
Şimdi oyuna devam edelim. Verdiğimiz aralardan özür dileriz.
Aslında sizi bekletmedik yani.
Çok aynen. Oyun çok zor değil.
Kolay bir oyun.
Yani çok kolay da değil.
Evet. Orta bir oyun.
Bir de şey söyleyeceğim. Company'de Pixel Gun'da oynayanlar için. Company'de oynuyorsanız Easy'de oynayın. Daha kolay. Tabi Easy'nin anlamını bilmeyen yoksa.
Ama bunun gibi yani bebek de değiliz.
Ya adam bulabilsek adam bulamıyoruz.
17 olmuş. 17 17.
Biliyorum.
Bak kaybetme.
Kaybedersek de bir şey olmaz ki.
Bir adam boşuna kova döküyor.
Adam bulamıyoruz zaten. Bu arada ne kadar çok adam öldürseniz o kadar çok para geliyor.
19 oldu, kaybediyoruz.
Ya yenilelim, bir şey olmaz.
Olur. Ha bak 19 19. Bir kişi.
O bir kişi de gitti. O da benim.
Ana öldük.
Şimdi bitti.
Evet, video bitiyor.
Ve görüşürüz.
Herkese görüşmek üzere.
It's Madcon. Yeah. Whoa, oh, oh.